Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet, bugün hem fazla bir havadis yok değerli arkadaşlar. Hem bir makroekonomik gelişmeleri anlatalım hem de yarın borsanın açılışında takip etmemiz gereken seviyeleri konuşalım dedik. Sizlerden gelen en çok soru arkadaşlar bu hafta sonu Halep olayları, İdlib, Kuzey Suriye, tabi orada neler olduğuyla ilgili. Tabi ben uluslararası ilişkiler uzmanı değilim, siyasetçi hiç değilim. Ancak tabi bunun borsaya etkileri neler olabilir, neler olmaz onlar üzerinde konuşacağız. S- tabii ki şimdi dünya bütün bazen diyoruz işte bedava enerji, bedava enerji. Eğer dünyada bedava enerji olsa işte bu uluslararası ilişkiler disiplini olmaz arkadaşlar. Hani diyoruz ya bedava enerji, güneş bedava, rüzgar bedava, hava bedava, işte rüzgar enerji değil arkadaşlar. Hiçbir zaman enerji bedava olmaz. Sonuç, sonuçta onun bir amortisman masrafı olur. Onun bir personel gideri olur. Yine de bir masraf ve maliyet olur. Dünyada bedava enerji olsa askerlik diye bir meslek kalmaz. Toplumlar savaşmaz. Dünyada savaş olmaz. Peki bence Halep'te neler oluyor? Bence özellikle Doğu Akdeniz civarındaki doğal gazın transferiyle ilgili bir olaylar dönüyor. Tabii o olaylar içerisinde de bizim kendi içerisinde hükümetimiz ve devletimizle beraber orada bir pasta paylaşımı olacak diye düşünüyorum ve o pasta paylaşımından en yüksek miktarı almaya gayret içerisinde olan e, inşallah biz oluruz diyorum. Tabii ki şu an Halep'te neler oluyor, neler bitiyor, hangi, kim nereye giriyor, kim nereden alıyor, kim neyi destekliyor bunu tam bilemiyorum. Ancak işte tabii ki Suriye bir bantta, Rusya, Çin ve İran bandında, Rusya'nın işi başından aşkın Ukrayna'dan dolayı. E, tabii bir de İsrail var bölgede. Tabii çok karışık satranç. Umarım her şey herkes için hayırlı olur. Ülkemiz için, milletimiz için. Borsa etkisi ne olur? Bence şimdilik borsa etkisini ben daha çok nötr olarak görüyorum. Ve o yüzden de çok fazla bilmediğim konularda da yorum yapmak istemiyorum. Ama asıl oranın konusu Kıbrıs'ın işte Güney Kıbrıs ve Doğu Kıbrıs'taki bulunan rezervleri tam bilemiyoruz. Doğalgaz rezervleri olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Suriye Rusya kontrolünde olduğu sürece doğalgaz transferlerini Rusya'nın yapmasını Amerika çok fazla istemeyeceğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bizi asıl bu ay ne ilgilendirecek? Bizi bu ay asıl bir enflasyon verisi, Kasım'daki enflasyon verisi çok önemli. Çünkü neden çok önemli? Çünkü önümüzde Aralık ayında bir Merkez Bankası'nın faiz indirim süreci var. Bu faiz indirim süreci neden önemli? Çünkü borsayı boğan bir faiz var. Bu boğan faiz, yani Merkez Bankası şirketlerin ümüğüne basıyor, nefes alamıyor şirketler. Çünkü bilançolardan bunu görüyoruz, nefes alamadığını. En azından bu basmasını biraz zayıflatsın ki firmalar nefes alsın çabası içerisindeyiz biz yatırımcı olarak da. E bunun da anahtarı nereden geçiyor? Kasım ayı enflasyonundan. Çünkü niye biz faiz indirmesini istiyoruz? Faiz indirmesini istemek için de Kasım ayı enflasyon verisinin düşük gelmesi lazım ki Merkez Bankası'nın faiz indirim marjı geniş olsun. Peki bu ne bekliyoruz biz? Beklenti piyasa yapıcılarında Kasım ayında aylık bir nokta dokuz gelmesi ve yıllıkta kırk altı nokta altmış gelmesi. kırk ve biz bir nokta dokuz Kasım enflasyonu getirir ve yıllıkta kırk altı nokta altmışa gelirsek, elli olan politika faizi kırk altı nokta altmış dersek üç yüz kırk puanlık bir marjımız olur. Ha, üç yüz kırk puanda da arkadaş tabii ki üç yüz kırk puan indirmeyecek. Belki iki yüz indirebilir, belki iki yüz elliyi indirebilir diye biz burada spekülasyon yapmaya devam edeceğiz. Ama oysa baktığımızda arkadaşlar İstanbul Kasım enflasyonu geldi. İstanbul enflasyonunu Anadolu enflasyonunu uyarlayabilir miyiz? Hayır, İstanbul enflasyonu yüksek gelebilir. Peki ne geldi? Şimdi parakende fiyatlarda yüzde üç nokta sıfır yedi geldi İstanbul enflasyonu. E, yüksek mi? Yüksek. Biz ne bekledik? Ne konuştuk biraz önce? bir nokta dokuzdan bahsediyoruz. Ancak İstanbul perakende fiyatları üç nokta sıfır yedi geldi. Peki bunu yıllıklandırdığımızda ne geliyor? beş nokta elli yedi nokta doksan dokuz. Yani yaklaşık yüzde elli sekiz. Yüksek. Yani böyle bir enflasyon rakamı gelse Merkez Bankası ben derim ki pas geçer. Aralıkta pas geçer. Toptan eşyada ne geldi İstanbul enflasyonu? yüzde iki nokta altmış sekiz. O da yıllıklandırdığımız zaman kırk iki nokta yetmiş iki. Yani kısaca İstanbul enflasyonu yüksek geldi. Bu borsa için kötü olur. Bu kadar net. Ancak TÜİK'in enflasyonuna bu hafta içerisinde bakacağız. Bu hafta peki ne olacak? Bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nden tarım dışı istihdam verisi gelecek. Önemli bir veri. Bu veriyi takip edeceğiz. Çünkü tarım dışı istihdam verisinin geldiği değere göre Amerika Aralık ayında yirmi beş bips faiz indirir mi, indirmez mi? Bunun hesabını yapacağız. Eğer Amerika yirmi beş bips indirirse borsalar için pozitif olur ve yukarıya doğru bir ivme hareketi olur diye düşünüyoruz. Aynı zamanda ne var bu hafta? Fed Başkanı Powell'ın Amerikan enflasyonu hakkında konuşması var. Bu da son derece önemli arkadaşlar. Bunu takip edeceğiz. Bir de ne gelecek? Euro bölgesi büyüme verisi gelecek. Ne demiştik arkadaşlar? Sanırım J P Morgan'dı. J P Morgan Avrupa'da büyüme verisinin iyi gelmeyeceğini, çünkü P M I verilerinin düşük kaldığını ve bundan dolayı da Avrupa'da yüksek bir faiz indirim süreci beklediğini J P Morgan söylemişti. İşte bu Euro bölgesi büyüme verisi bu hafta gelince Yani J P Morgan mı doğru söylemiş yoksa <laughs> Emine Hanım doğru söylemiş, onu göreceğiz. Bence Avrupa faiz indirmeye devam edecek. Çünkü yaşlı Avrupa'nın büyüyecek bir mecali olduğunu ben düşünmüyorum arkadaşlar. Şimdi bir grafiklere bakalım. Yani hangi değerleri takip etmemiz gerekiyor. Ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar zaten son kapanışta çok ciddi bir böyle bir yukarı yönlü bir hareket ve aşağı yönlü hareket olmuştu. Ben bunun bir silkeleme hareketi içerisinde olduğumuzu düşünmüştüm. Çünkü neden? Çünkü bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bar arkadaşlar yirmi bir günlük iki saatlik hareketli ortalamanın üstünde kalmış. Bu güzel bir şey. Bu bundan dolayı pozitiftim. O yüzden ben şu iki hareketi silkeleme hareketi olarak yorumladım. Ancak yarın takip etmemiz gereken seviye arkadaşlar dokuz bin altı yüz on ikinin üzerinde kalıp kalmayacağımız. iki saat daha kalırsak bence günü pozitif kapatabiliriz. Ancak dokuz bin altı yüz on iki altına gelirsek kar satışları gelebilir. Bazıları kar satışı dediğime de kızıyor. İşte adını da siz koyun eğer beğenmiyorsanız. Ne satış olursa ne olur? dokuz bin beş yüz on yediye kadar bir düşüş olabilir. dokuz bin beş yüz on yediden sonra da dokuz bin dört yüz yetmiş ikiler destek olarak görünüyor. dokuz bin dört yüz yetmiş ikinin kırılmaması gerekiyor arkadaşlar. Eğer dokuz bin dört yüz yetmiş iki kırılırsa yeniden sıkıntılı bir süreç içerisine girmiş oluruz. Yani kısaca dokuz bin beş yüzleri ortalama olarak pazartesi günü takip etmemiz gerekiyor. dokuz bin beş yüzlerin destek olması gerekiyor. dokuz bin beş yüz ile dokuz bin sekiz yüz arasında bir borsanın olması gerekiyor. Yeniden yukarıya doğru hareket edebilmemiz için dokuz bin sekiz yüz otuz dokuzların kırması gerekiyor. dokuz bin sekiz yüz otuz dokuzu nereden buluyoruz arkadaşlar? Bakın şuralardan şöyle yatay destek çizmişiz. Gördüğünüz gibi şuralardan yatay destek ve dirençler dokuz bin sekiz yüzler oldukça sert direnç olarak görünüyor. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp karşılıklı sohbettir. Hepinize bu hafta bol kazançlar diliyorum. İyi akşamlar.